Man.
Özgür Deniz Cellat'ın kızıyım.
Boşuna bekleme nine.
Nine değilim ben.
Nesin peki?
Vay ana, bu ne güzel kız böyle.
Yakışıklı çocuk, buralı değil herhalde.
Kekliği ürkütmemeli.
Anam bir duyarsa.
Bir düğünde beni dürtüp sıra sende diyen Dürdane teyzeyi bir akrabanın cenazesinde gördüm. Dürttüm ve dedim ki sıra sende. Kadın 40 yılının şokunu yaşıyor.
İnsanın yarattığı en değerli varlıktır.
Bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek sefalara dostlara sözler.
Düşünsene, tam yılbaşı gecesi 12.00'da bir bildirim düşüyor ekrana. Herkes yeni yıla girsin. Sen gel kalbime gir. Nasip olur mu be? Allah'ım nasip.
Okuldan kaç ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım? Evlilik. Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be.
Moruk sen beni anlamıyorsun bak, ben sana ne diyorum? Ha? Ya onları veremem gülüm. Ya neyi veremiyorsun? Bak ben sana bir kere sormuyorum. Sormuyorum, anladın mı? Diyorum ki alıyorum moruk. Evde yok bizim ondan. Ya gülüm ona o kadar para verdim ya. Yani <laughs> beni zerre kadar ilgilendirmez o. Kutusuna koy sen onu çabuk. Kardeşim öyle olmaz olmaz. <laughs> O şey var ya. Laptop var ya, o da güzelmiş, onu da alacağım şimdi. Gülüm olmaz diyorum, olmaz olmaz. Ya bak aslanım, çakallarla uğraşacak vaktimiz olsaydı veteriner olup iti köpeği tedavi ederdik.
I'm angry but I still love you. Pills and potions.
Aa, kulakların çok iyi ama maalesef beynin yok.
Düştüm mapus dağlarına, kurtar beni sarı sarı. Sarı.
Coştur coştur hop hop oynayalım. Bir ayana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar.
Bayıl istiyorsan Feriha.
Adam öldü.
Hop J-Hope J-Hope 춤추는 중 J-Hope 왔다 갔다.
Deyirler golik, golik, golik. Bir tane kankam var benim, tospik, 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 tospik.
Zenginin gülmesine bak. <laughs> Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor güler.